İyi akşamlar sevgili izleyenler. Gündem Politika'yla karşınızdayız. Seçimlere 6 gün kaldı. Geriye gittikçe siyasetin hızı da daha çok artıyor. Hem sokaklar hem de siyaset sahnesi, kürsü iyicene hareketlenmiş durumda. Tabii ki bu seçim günlerinde coşku gördüğümüz kadar çok kötü, tehlikeli söylemleri de görüyoruz. Provokasyonlara davetiye çıkaran açıklamalar var. Ve bu açıklamaların sonunda irili ufaklı saldırı olaylarına da ya da tehdit olaylarına da tanık olduk. Dileriz umarım son tehditleri ve son gerilimleri dün yaşamışızdır. Devamı olmaz ama bütün bunlar neden oldu? Böyle tehditlerin nasıl sonuçları doğuyor? İşte bunları değerlendireceğiz. Gündem Politika'da konuğumuz da Fatih Polat, gazetemizin genel yayın yönetmeni. Hoş geldin Fatih.
Merhaba Çağrı.
Şimdi böyle bir açılış yaptım. Önce ben son olaydan başlamak istiyorum.
Hı hı.
Sonra da biraz siyasi partileri değerlendiririz.
Evet. Hı hı.
Dün İmamoğlu'na Erzurum'da bir saldırı gerçekleşti ama bu saldırıya giden koşullar iktidar temsilcilerinin söylemlerinden artık hissediliyordu. En son mermi tehdidinde bulunmuştu Bahçeli ve akabinde Erzurum'da çirkin görüntüler oluştu. Çirkin mi denir buna yoksa provokatif mi denir, ne denir bilmiyorum. Sen nasıl tarif edersin? Son 5 gün kala bu atmosfer nereye gider?
Şimdi tabii Erzurum'un şöyle bir haberlere yansımayan şöyle bir yanı da var. Ona da bir belki bakabiliriz.
Senin Erzurumlu olduğunu da hatırlatayım, yakından bilirsin Erzurum'u.
Evet evet. Tabii. Tabii şimdi Erzurum'da şöyle mesela Fethullah Gülen'le Gülen cemaatiyle iktidarın kapıştığı zamandan sonra bile AKP güçlü bir destek almıştı. Bu mesela bazı basın organlarında nasıl oluyor diye tartışılmıştı. Oysa olayın şöyle bir arka planı var. Nur cemaatinden Mehmet Kırkıncı Hoca'nın güçlü olduğu yerdir. Yani Gülen daha böyle hani küresel bir vizyonda Erzurum'u terk etmiş bir isimken diyelim Kırkıncı Hoca kaleyi tutan isim Erzurum'da öyle bilinir ve çok geniş bir nüfusu var.
Hı hı.
Ve yaşamını yitirmeden önce de zaten hani Erdoğan'a verdiği destekle de biliniyordu. Birlikte fotoğrafları da var. Orada Cumhur İttifakı'nın AKP başta olmak üzere AKP MHP'nin belli bir gücünden söz edebiliriz. Bir böyle bir arka plandan besleniyor. Bir de tabii doldurulmuş bir yani İmamoğlu'nun onu tersten saldırıdan sonra da bence doğru bir taktikle bir söylem geliştirdi. Ama diğer taraftan iktidarın mesela Cumhurbaşkanı'nın saldırıdan sonra bile işte DADAŞlar izin verme bize yap işte ev sahipliği yaptılar. DADAŞlar izin vermeden öyle gidilmez yönlü tavrı aslında bakıldığında öncesiyle birlikte yol veren bir şeydi. Kışkırtılan bir şey bu aslında. Bir işte nasıl işte tırnak içinde işte Kahramanmaraş, Gaziantep, işte Dadaşlarla anılan Erzurum.
Hı hı.
Bu hep böyle bir milliyetçilikle malul, üzerinde tabii din nosyonu güçlü olan bir şeyden bahsediyoruz. İslam yanı baskın aynı zamanda. Milliyetçilikle onun iç içe geçtiği ve geçmişte işte komünizmle mücadele mevzusu da Fethullah Gülen'in oradan doğru aslında gelen bir tarihle devam eder. Dolayısıyla kışkırtılan bir şey burada kendini yol verilmiş bir zeminde ispat etmeye girişti. Ve diğer yandan İmamoğlu'nun daha sonra işte oradakileri, alanda bulunanları, onların can güvenliği adına orada durması, terk etmemesi, yaptığı söylemler, hatta Nene Hatun gibi Erzurum'un tarihine atıfla yaptığı konuşmaların da ben Millet İttifakı'na olumlu yazacağını düşünüyorum. Yani bu provokasyon, artık provokasyon girişimi diyemiyoruz buna. Burada bir provokasyon var, gerçekleşmiş bir provokasyon. Bunu örgütleyenlerin elinde patladı. Bence bunun sonuçlarını da göreceğiz. Ben burada Canan Kaftancıoğlu'nda İstanbul seçimlerinde, yenilenen İstanbul seçimlerinde olduğu gibi aktif bir tutum sergilemesi, yani havaalanında çağrı yapması, işte İmamoğlu'nu karşılamak üzere, bunların önemli bir motivasyonları olduğunu düşünüyorum. Çünkü neden? İktidarın şunu yapmaya çalıştığını görüyoruz. Ya bunları yönettirmezler duygusu empoze ediliyor. Yani sadece kendi tabanını konsolide etmek değil bu.
Evet.
Belli bir kararsız kesimde de ya bunları devlet bunları istemiyor gibi, sadece AKP değil gibi.
Evet. Evet.
Şimdi burada muhalefetin toplam olarak çeşitli odaklarıyla burada restorasyon seçeneği olarak Millet İttifakı'nın da, yani bu sadece Yeşil Sol Emek Özgürlük İttifakı değil, Restorasyon İttifakı'nın da çünkü büyük dilim orada duruyor o yığına açısından. Halka güven verdiğiniz oranda bir şey oluşturabilirsiniz. Dolayısıyla ben dünkü provokasyonun ciddi anlamda iktidarın aleyhine döndüğünü düşünüyorum açıkçası.
Şimdi tam da hemen bu olaydan çok kısa bir süreç içerisinde son bir iki günlük tartışmaya baktığımızda bu provokasyonlara karşı sokağa çıkmayın, seçimleri kazansak da sokağa çıkmayın gibi açıklamalara şahit olduk biz. Ve hemen sonrasında Erzurum'da böyle bir şey yaşandı ki Erzurum'un yaşanan şeyleri detaylı baktığımızda, saldırıya detaylı baktığımızda bu işin organize olduğu da görülüyor zaten.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
200 kişilik bir grubun olduğu zaten daha önceden hedef gösterildiği falan. Şimdi düşündüğümüzde hepsini birlikte aslında bu sokağa çıkmayın söylemlerine, bu provokasyon girişimlerini bastırmaya dönük de bir hamle olmadı mı Canan Kaftancıoğlu'nun havaalanı çağrısı, İmamoğlu'nun havaalanında yapmış olduğu konuşma sanki atmosferi de değiştirdi gibi.
Tabii tabii. Tabii tabii. Şimdi şöyle bir durum var. Yani bu boşa düştükten sonra artık zaten şimdi 15 tane gözaltından söz ediyorsak eğer bu provokasyonla ilgili havanın dönmesiyle ilgili bu. Ama burada çok açık bir şekilde Erzurum Valisi'nin, Emniyet Müdürü'nün ve Belediye Başkanı'nın görevden alınması ve yargılanmaları gerekiyor. Yani diğerleri siyaseten şimdi muhatap. Sonuçta buna yol veren aslında her günkü açıklamalarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İçişleri Bakanı yol veren bir zeminde duruyorlar. Bunlarla siyaseten bir hesaplaşma olacak. Ama diğerleri açısından mülki amir olarak yani orada burada şunu görüyoruz.
Evet.
Yani yapılan açıklamalardan ve süreçten de yani alanla ilgili güçlük çıkarma, orada emniyetin onları seyirci kalması burada yargılamayı gerektiren bir durum var açıkçası. Yani emniyet müdürü açısından, belediye başkanı açısından, Erzurum valisi açısından bunlar böyle zaten hava döndüğü için bu gözaltıları da yaşadık ve bugün Konya'da da aslında irili ufaklı şeyler oldu.
Hedef gösterildi tabii, Kızılay başkanları gösterdi.
Evet, işte hemen görevden alındılar vesaire. Bir tane bir kişi polis aracına alındı. Yansıyan ilk haberlere bakıldığında. Sonuçta o boşa çıkartıldığı için bugün diyelim orada böyle bir şey göze alınamadı. Bunu da görmemiz gerekiyor.
Evet. Bu sokağa çıkmayın çağrılarını nasıl değerlendireceksin? Peki mesela bugün dün çıktıkları için belki de yeni önümüzdeki dönem yaşanacak provokasyonların önüne geçilmiş olabilir mi?
Burada tabii ki
Atmosfer değişti çünkü bir anda.
ya burada şöyle bir şey var tabii. Kılıçdaroğlu'nun başından beri o yaklaşımının sorunlu bir yaklaşım oldu.
Sürdürüldü, evet.
Evet. Şimdi kuşkusuz bir provokasyon zemininden beslenen bir iktidar var ama sokakta boş bırakıldığında, yani senin boş bıraktığın alanı başkaları doldurur. Dolayısıyla dünyanın hiçbir yerinde diyelim bir politik seçimde kazananların sokağa çıkıp bunun sevinç kutlamaları yapmasından daha doğal bir şey olamaz. Hatta ben bunun alan tutmak açısından da etkili olduğunu düşünüyorum. Yani seçim gecesi, şimdi İstanbul, tekrarlanan İstanbul seçimlerinde bu kadar aktif bir şekilde sandıklara sahip çıkıp gece hani oralarda sabahlanmasaydı o açık ara, yani orada seçmen tercihlerinin bu düzeyde realize olduğunu göremeyebilirdik biz.
Evet.
Onlar manipüle edilebilirdi. Burada bir, yani arkadaki numaralar sokaktaki sinir savaşı ve güç mücadelesinin arkasında realize oluyor. Yani sen sokağı tutarsan orada o kadar manipülasyon olmaz.
Evet.
Sen diyelim tutmazsan o boşlukta <coughs> şu Anadolu Ajansı'nın veri paylaşma taktiğini de düşünelim örneğin. Ne kadar geç şey yaptılar hep Erdoğan'dan başlayarak filan.
Evet. Hepsi psikolojik savaş zaten bunların.
Tabii tabii ki. Yani bunlar sandıkla da oy sayımı ve takibi açısından oynamaya ilişkin bir zaman dilimi. Burada muhalefetin kazandığını gördüğü an bence alan tutması da politikanın bir gereğidir diye düşünüyorum.
Evet, sokağa tutan kazanır aslında gibi bir değerlendirme olabilir.
Evet. Evet.
Ama dünkü meseleden sonra toplumun sinir uçlarına basıldı gibi duruyor bir taraftan. Daha sessiz, daha kendince hareket eden ya da ses çıkarmadan muhalefet eden ya da biraz kararsız olan insanların da sosyal medyada tepki gösterdiğini gördüm ben.
Evet, evet.
Sanatçılardan, oyunculardan bir editör arkadaşımız sabah toplantısında söylemişti.
Evet.
Ben İstanbul seçimlerinin iptal edildiğinde bu kadar yoğun tepki görmüştüm.
Evet, evet.
Bir de dün gördüm diye.
Evet.
Şimdi bunlar da sanki birazcık artık kararsızların yönünü değiştirmeye etken gibi dünkü yaşanan saldırı bir takım oyların rengini değiştirdi mi?
Tabii tabii. Aynen. Aynen. Mesela şöyle bir örnek vereceğim ben. Mesela Ümraniye AKP'nin güçlü olduğu bir yer. Son yerel seçimlerde ilk şeyde %54'ün üzerinde çıkıyor Yıldırım, AKP'nin adayı. Ama oylar yani CHP'nin hani Millet İttifakı kazandığı şey iptal edilip seçim tekrarlandıktan sonra AKP'nin oyları 3 puandan fazla düşüyor. İmamoğlu'nun oyları da 5 puan artıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bu bize şunu söylüyor aslında. Yani o tarafın belli bir kesiminde de AKP'ye oy vermiş olan kesimler içinde diyelim yani kemikleşmiş olanlar dışında nihayetinde bu insanlar aynı zamanda işçi ve emekçi. Yani daha önce başka partiye oy verdiler. İlk verdikleri parti değil, son 21 yıllık bir şeyden bahsediyoruz. Bazıları için en azından böyle. Dolayısıyla burada da ben böyle bir sonuç doğabileceğini düşünüyorum. Yani kaybetmeye ilişkin büyük bir endişe var şimdi. Burada alan tutmak. Sen bu arada tabii son AKP mitingini izledin. Oradan bence bazı şeyler paylaşmak iyi olur.
Konuşalım bunu Fatih. Şimdi ben 3 miting, 3 partiyi kısa kısa değerlendirmeni rica edeceğim.
Hı hı.
AKP, CHP ve aslında AKP, CHP değil ama Cumhur İttifakı, Millet İttifakı ve Yeşil Sol Parti'yi son düzlüğe girerken kısaca değerlendirelim.
Evet.
AKP'den başlayalım istersen. Gerçi biraz İmamoğlu meselesiyle beraber her ikisini değerlendirdik ama son düzlüğe giriyoruz.
Evet, evet.
Dün İstanbul mitingi yapıldı. Epey kalabalık da bir mitingti.
Evet, evet.
Hala kitlesini toplamaya dönük bir miting olduğu söyleniyor.
Tabii ki bunu yapabilir. Yani şöyle, şu an itibariyle zaten AKP en fazla, yani yapılmış seçimler itibariyle ve kamuoyu yoklamaları itibariyle en fazla oy desteğine sahip partiden söz ediyoruz. Burada devlet imkanları da var, belli bir kitle tabanı oluşturmak da var. Dolayısıyla bunu zaten diyelim bunu sağlayabilir bu kitlesel. Ama sorun şu ki AKP açısından 7 Haziran seçimlerinden itibaren Yani yaklaşık diyelim 7-8 yıldır, daha öncesinde de başlayan ama 7-8 yıldır da güçlü bir şekilde oy kaybeden bir, yani tek başına iktidarını kaybediyor. Artık Cumhur İttifakı'yla MHP ile birlikte de bunu sağlayamadığı için Hüdapar'ı falan da taktı. Yani küsurat şeylerine dahil etti.
Evet.
Şimdi bu daha da daraltıcı bir propaganda. Yani şunu söyleyebiliriz. Biz sahada yaptığımız gözlemlerde de aslında AKP'nin tutmaya çalıştığı taban açısından işte SİHA, işte savaş gemisi vesaire, TOGG, şimdi bunların belli bir tutma potansiyeli yarattığını görüyoruz AKP zemininde. Ama diğer taraftan bu kadar düşmanlaştırıcı politika ve ekonomik politikalarından da kaynaklı o küçümsediği soğan patates diye kristalize olan büyük yoksulluğu sembolize etmek üzere bunu böyle okumak gerekiyor tabii. Onun orada da bir aşınmaya yol açtığını. Dolayısıyla ben AKP'nin önemli bir şeyini tutacağını, ama zaten şöyle bir şey var. 3 puanlık bir kayıpla iktidarı kaybedecek olan bir partiden söz ediyoruz.
Evet, yani bir sanki böyle bahsedildiğinde, konuşulduğunda insanlarda bir moral bozukluğu oluyor çevresinde.
Bir aşınma...
Çünkü değişimin çok büyük olduğunu, sanki böyle 2000'li yıllardaki ANAP gibi yerinin altına girecek bir parti gibi düşünülüyor.
Evet. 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 CHP oylarını biraz koyacak. Onu göreceğiz. Burada yani şunun ötesinde de bir şey olacak. Yani CHP listelerinden işte ittifak unsurları, Millet İttifakı'nın diğer partilerinden girenler var. Onların aldıklarıyla diyelim yansıyan şeyler görüyoruz. Kamuoyu araştırmaları belli bir yerde diyelim %30 bandından söz edildi ama nihayetinde kendisinin de bu Cumhurbaşkanlığının adaylığının CHP'den çıkması ve buradaki ana şey olması, yani Millet İttifakı açısından şimdi belli düzeyde de bir çalışma yaptıklarını da görüyoruz sahada.
Tabii.
Belli bir düzeyde bir oy görebileceğiz orada. Bir artış göreceğiz diye düşünüyorum ama bu böyle coşkulu bir artış olmayacak açıkçası.
Değil diyorsun. Peki kimi yorumcular bu Meral Akşener'in altılı masayı terk ettikten sonra masaya geri dönmesiyle beraber Akşener'in bir tırnak işareti içinde söyleyeceğim, karizma kaybettiği, bir oy olarak da kayıp yaşadığı söyleniyor.
Bu doğru, tamamen doğru. Tabii tabii. Bunu zaten sahada görüyoruz. Tabii tabii. Ben de mesela dolaştım.
Yanlış bir hamleydi herhalde o zaman o.
Tabii ki bu bence doğrudan ayağını sıkmak oldu. Yani bir koz kullandı ama kendisine döndü o ve şimdi artık diyelim Merkez Parti, sağ Merkez Partisi, işte MHP'nin temsil ettiklerinden farklı olarak böyle bir yani hem milliyetçilik bagajı olan ama merkezde tutan bütün o ANAP, DYP geçmişten boşalmış alanlardan kalan hani yeni bir şey olarak yeni bir söylemle filan. Tabii biz bunun böyle olmadığını biliyoruz ama ima ettikleri açısından ve iddiaları açısından %15 bandına kadar konuşulan bir partiyken o gidip geri gelmenin bunu gerilettiğini görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla yani şöyle bir şey, bence şöyle olacak gene, MHP'den belli yerlerde, özellikle Sinan Ateş cinayetiyle ilgili belli yerlerde bunu görüyoruz.
Kime geçti bunlar? MHP'ye geçmiş olabilir mi sence?
Yani ben bunu diyelim Maltepe'de de gördüm ama Bursa'da da bu olacak yani. Şimdi belli yerlerde oy kaybı olacak. Şimdi MHP oralardan tabii ki iki türlü kayma olacak. Bir kısmı çok küçük bir miktar CHP'ye gidecek, bir miktar İYİ Parti'ye gidecek ama bir yandan da şöyle bir şey de görebileceğiz. AKP'yi tırnak içinde AKP'yi yamanarak partiyi kimliksizleştirdiği eleştirisi vardı Bahçeli'ye.
Evet ama 81'de de ayrı girmeye kalktı.
Şimdi o da tabii şimdi onu yapıyor mesela, kurumsal kimliği bizim için çok önemli diye. Bunun da bir görece karşılık bulduğunu görüyoruz MHP şeyinde.
Peki
Yani bu şunu önleyecek. MHP'nin mesela %7 oy bandından söz ediyoruz ya yeni yasayla. Şimdi MHP'nin bunun altına düşeceği değerlendirmeleri yapılıyordu.
tam bunu soracaktım fal bakman için.
Bu belki 7 şimdi 6 ile belki diyelim 6 ile yani 7'nin biraz üstü arasında gidip gelen bir şey var.
Aslında bir baraj hattında duruyor yani. O biraz sürprizli galiba.
Evet, öyle bir yerde duruyor.
Ya düşecek ya artacak.
Evet.
Bakalım.
Yeşil sol için de şunu söyleyebiliriz. Yani özellikle Kürtlerin yoğun olarak yaşadığı, HDP'nin güçlü olduğu yerler açısından baktığımızda buralarda bir oy artışı göreceğiz Yeşil Sol açısından. Ve şunu da göreceğiz. Yapılan araştırmalar da bize onu söylüyor. Erdoğan'ın da önceki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine göre bence oy kaybına uğradığını göreceğiz bölgelerinde. Ve özellikle şunu da göreceğiz. Yani HDP hakkındaki kapatma davası Kürt seçmende şöyle bir şey oluyor bölgede, dilimden dilimden ikisi de yani dilimden kısmının ağır bastığı yerlerde diyelim AKP'ye bir oy angajmanı olurken diğeri açısından HDP'ye oluyor. Şimdi burada bu kadar yani meclisin 3. partisinin bu kadar kolunu kanadını kırmaya dönük eş başkanlığı, belediye başkanlarını bu kadar yargılama etme, bunun geçişli bir tabandan söz ediyoruz sonuçta. Yani çözüm süreci belli süreçlerde söylemlerin kullanıldığı belli süreçlerde AKP'ye de oy vermiş falan böyle bir seçmen var. Yani şimdi buralardan da ben geri şeye dönüş olacağını düşünüyorum Yeşil Sol'a. Dolayısıyla oralarda bir zayıflama olacağını düşünüyorum açıkçası. Yani şöyle bir fotoğraftan söz edebiliriz. Yani Yeşil Sol açısından Yani 9-12 aralığında bir yerde bir şey görebiliriz. Oy şeyi. Bunu neden bu kadar geniş veriyorum? Çünkü şu nedenle artık baraj riski kalmadığı için daha önce HDP'ye verilen oyların geri yok.
Peki sen bunu TİP'le beraber mi diyorsun?
Yeşil Sol dedim özellikle.
Tamam. Yani ittifak olarak değil yani.
Tipe geleceğim. Yeşil Sol da bir çatı ya şimdi. Emek Partisi giriyor içinden, başka partiler giriyor.
Tamam, anladım.
Orada diyelim şöyle bir durum göreceğiz. Yani oy şeyinde hani baraj riski kalktığı için CHP'den ya da başka yerlerden gelenler geri dönebilir yönlü şeyler oluyordu. Burada ikili bir şey görebiliriz. Yani bir üzerine koydukları olacak HDP'nin. Bence HDP seçmeni açısından söylüyorum bölgede. Bir ittifak ortaklarından gelen oylar var. Bir de diyelim gidenler olacak. O gidenler nereye gidecek? Bence bir kısmı, mesela ben konuştuğum için biliyorum yani seçmenlerden. Bir kısmı bunların oranını öngöremiyorum. Bir kısmı belki işte böyle vermiş olanlardan bir kısmı diyelim tipe verecek. Diyecek yani onu da neden?
Evet.
Çünkü deniyor ki işte meclisi iyi kullandı ve dolayısıyla meclisi olsun yönlü bir şeyi sokakta görebiliyoruz tip açısından. Emek Özgürlük İttifakı'nın bileşeni tip açısından. Şimdi dolayısıyla ve aynı şekilde CHP şeyinden de biraz alma potansiyeli göreceğiz. Bunu da niye göreceğiz? Ya işte diyelim bir ona göre daha diyelim işte daha soldan konuşup bazı şeyleri daha net söyleyen bir aktör olsun yönlü bir talep var. Oradan göreceğiz. Çeşitli araştırmalar yapılıyor. Şimdi oy oranı konusunda bir şey söylemem zor. <coughs> Ama ben tipin bir oy karşılığı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ben bunu sahada gördüm. Ama şunu söyleyemem. Hani çok açıkçası ayağı yerden kesik değerlendirmeler de yapıldı. Çok afaki oranlar da ifade edildi. Ben çok afaki, çok diyelim hani böyle büyük karizmatik bir oy görmeyeceğiz diye düşünüyorum. Ama diğer taraftan da tipin bir karşılık bulacağını düşünüyorum. Dolayısıyla yani belli bir oy da alacağını düşünüyorum. Onunla birlikte de Emek Özgürlük İttifakı'nın hani toplam oy şeyi bakımından bakıldığında bu ittifak açısından zaten hani %10'un üzerinde göreceğiz. Belki toplam oyunu %12'lerde falan görebiliriz diye düşünüyorum açıkçası.
Hmm. Evet, olabilir. Bir falcılık yaptık ama o zaman devam edeceğim yeni bir soruma. İlk tur mu, ikinci tur mu tahminin nedir?
Ya bence şöyle bir durum var. Şu anda bence 49 ile 52 aralığında bir yerde, hatta 51 aralığında bir yerde belki ilk tur.
Millet İttifakı mı?
Evet, Millet İttifakı açısından böyle bir yerde Ama şu da var. Bunu tabii şimdi Muharrem İnce etrafında
Ama şunu söyleyeceğim Fatih, bölerek verdiğin 49'da 52 zaten hani kayıp zaten 3 puan olacak ama biraz garantici rakam verdin bence.
51 dedim. 51 dedim sonra.
<laughs> Tamam.
Şöyle bir şey var ama şunu da söyleyeceğim. <laughs> Şimdi bakıldığında yani Muharrem İnce'ye çok açık bir şekilde saray etrafından çeşitli biçimlerde yapılmış olan desteğin, evet, şimdi ne oldu orada?
Evet. Teşvik, destek.
Yani ilkin diyelim araştırmalarda belli bir oranda yüksek çıktı. Ve bunun sürekli düştüğünü gördük. Şimdi Sinan Oğan'la birlikte ikisinin aldığı oranın toplamının %3'ün altında kalması halinde ilk tur alınır.
İlk tur alınır.
Ben açıkçası Erdoğan'ın yani 45'in altında kalacağını düşünüyorum. Bu en fazla 47'ye kadar çıkabilir. Hatta daha da aşağıları düşer ama
Sen aradaki farkın o zaman bayağı 5 puan falan olabileceğini tahmin ediyorsun.
yani şöyle 3 puan, şöyle 3 puan olsa diyelim diğerleri işte %52'ye kadar, hani 52'ye çıktı marj oradan kaynaklanıyor. Bunun hani ben meşru, sağlıklı bir sandık bandında böyle bir şeyi ifade edebileceğini düşünüyorum. Bunun realize olabileceğini düşünüyorum. İkinci turda zaten kesinlikle yani Kılıçdaroğlu'nun bir değişim talebi olarak karşılık bulacağını düşünüyorum. Bir de insanlar yoruldular.
Evet.
Yani şunu da görmek gerekiyor. Sonuçta böyle bir söylemle bu iktidarın ve ittifakının ya muhalefete kurşun, vücutlarını kurşun yerler dedi şimdi Cumhur İttifakı'nı. Ya bunlar sonuçta ne olur? Yani normal bir şeyde ne olması lazım? Savcıların Bahçeli'yi hemen dokunulmazlık tartışması oldu değil mi? Yani milletvekillerini ya sen terör örgütüyle iltisaklısın diye ortada bir şey koymadan, ciddi bir bağ kurmadan, hala doğru dürüst mahkumiyet şeyi olmadan diyelim içeride tutuyorlar.
Tabii.
HDP'ler açısından baktığında. Yahu muhalefete vücutlarına kurşun alırlar dedi şimdi Bahçeli. Şimdi nedir yani bu daha başka?
Zaten bugün Urfa'da CHP'nin bürosuna kurşun fırlatıldı biliyorsun. Mermi.
Bir de tabii Sinan Ateş cinayetinin daha MHP Genel Merkezi'nin kapısına kadar soruşturulup orada bırakıldığını da bilirsek yani bu böyle bir durum var.
Evet. İnanılmaz bir dokunulmazlık.
Dolayısıyla bu neyi ifade, bu ben belli bir kesim dışında artık yani kullanılan söylemlerden şeye kadar ekonomik politikalarla da birleştiğinde o tarafa aşındırdığını, zaten genişleme yeteneğini çoktan yitirmiş bir ittifaktı orası. Dolayısıyla biz tabii temkinli hep evrensel cephesinden bakıldığında tek tek sahayı hep tutmaya çalışıp AKP'nin tabanı açısından da diyelim böyle dileklerle gerçeklik arasındaki ilişkiyi konusunda çok dikkatli davranmaya, dikkatli bir dil kullanmaya çalışıyoruz. Daha organik bilgiler vermeye çalışıyoruz sahadan. O nedenle de ama şunu da düşünüyorum açıkçası. Benim sahada mesela konuşmaktan çekilen AKP'leri çok rastladım yani. Hani böyle tabii.
Düne oranla değişti tabii bu işler bir de.
Yani bu mesela bunlar içinde diyelim belli bir kesim desteğini kestiği anda bu oranın daha fazla olduğunu görebiliriz. Öyle bir kesim var ortada. Dolayısıyla bu hem meclis açısından hem de Cumhurbaşkanlığı seçimleri açısından bir hezimete yakın bir yere de çekebilir Cumhur İttifakı'nı.
Büyük bir değişim olabilir, bakalım haftaya pazartesi günü seninle burada ne konuşacağız?
Evet.
Ben de çok merak ediyorum.
Sen AKP mitingini anlatmayacak mısın?
Biraz anlattım bu kadar işte, aslında senin düşüncelerine katılıyorum diyeyim ben.
Eyvallah.
Ben AKP mitingine ilişkin sadece şunu söyleyebilirim. Yani kısaca dün gittiğimiz mitingde inanılmaz bir kalabalık vardı, bu yalan değil ama %30'lar civarında olan bir partinin zaten İstanbul gibi bir yerde kalabalık olması beklenir. Ama halkın, oradaki konuştuğumuz insanların aslında iktidar tarafından ne kadar kışkırtıldığını, ne kadar kutuplaştırıldığını, A Haber'den tutun da medyanın %95'i elinde olan bir siyasi iktidar yaptığı yayınlarla, söylediği sözlerle o kemik kitleyi ne kadar etkilediğini gördüm ama bu şuradan dolayı tehlikeli. Kendinden olmayan herkesi ötekileştirme noktasında davranıyor ve insanlar kendinden olmayan herkesi terörist, işte ya da Kılıçdaroğlu'nu dini kullanacak, işte başörtümüzü yasaklayacak propagandasının işlediğini gördüm. O kemik kitlede tabii ki bir ağ yıkıldı, bir ağ orada değişim şeyi oldu ama bunun işte bu söylemin, bu kemikleştirmenin, bu kutuplaştırmanın Erzurum gibi, başkaca iller gibi çok daha tehlikeli boyutları olabilecek, çok daha kötü şeyler yaşayabileceğimiz bir noktaya gittiğini de tahmin etmek zor değil. Zaten Erzurum'da bu yaşandı. Bu çok korkunç sonuçlara neden olabilir. Bu dil, bu siyaset bırakılmalı. Dünkü gördüğüm tabloda bunu tarif edebilirim sadece.
Evet.
Ve aslında çok daha düzgün bir söylem kullansaydı iktidar zaten yeni olan şeyi çoktan bıraktı. Yeni hiçbir şey vaat edemiyor. En fazla vaat ettiği Bayraktar'ı da ortaya atarak SİHA'lar oldu. Biraz etkili de oluyor, bu yalan değil. Ama yeni ekonomik olarak vesaire hiçbir şeyin vaat edemediği iktidar biraz belki söylem değiştirseydi bir hava da yakalayabilirdi. Kalabalıktı çünkü.
Evet.
Ama işte o Erzurum meselesi kendi ayağına sıktı diyebilirim ben. Bu çok kötü bir terim belki ama yani sonuçta iktidar değil İmamoğlu konuşuldu.
Evet.
Onun havaalanındaki, yani Atatürk Havalimanı değil Sabiha Gökçen Havalimanı konuşuldu. Onun provokasyonlar karşısında herkese gül uzatın, sakın tavrınızı bozmayın tutumu konuşuldu. Çünkü biz şeylere doyduk. Öfkeye, sinire, gerginliğe, ses tonunun yüksekliğine doyduk. Bize bir gül uzattı mı artık inanamayacak derecede bir noktaya gittik.
Tabii tabii. Tabii ki.
O dilin üslubunu çok tehlikeli bir noktaya götürebilir. AKP mitingi dün onu biraz gösterdi diyeyim ben.
Evet.
Çok uzattım.
Hı.
Fatih, pazartesi günü ne konuşacağız? Çok merak ediyorum.
Evet, evet.
Çünkü seninle yapacağımız, elbette ki seçim günü burada yayın yapılır ama birlikte yapacağımız Gündem Politika açısından son programdı.
Evet. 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 Evet.
Bakalım 15 Mayıs sabahında ne konuşacağız?
Evet.
Sizler neler dinleyeceksiniz, nelerle karşılaşacağız?
Evet, evet.
Dileriz ilk turda bu iş biter ve her şey daha rahat, daha güzel, daha barışçıl bir şekilde sonuçlanır. Senin var mı ekleyeceğin bir şey?
Evet, yani iyi olacağını düşünüyorum sonucun.
Evet. Teşekkür ederiz o zaman bizi izlediğiniz için sevgili izleyenler. Gündem Politika'dan bugünlük bu kadar. Biz tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.